Selamun aleyküm. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar size oyunun kurallarını anlatayım. Oyun bir, burada bir sürü taş var ya böyle. Böyle şallar falan. Bu da var ya. Bunları kullanmak yasak. Bir tek buradaki birlikler. Bir tek buradaki birlikleri. Vay, vay da sen, sen beyazsın ben kırmızıyım. Hadi ilk önce annesi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ay ilk önce sen. Sen beni kestin. Şimdi. Kaç at? Üç. Oyunda bir şey var. Üç attı ya. Bir, iki, üç. Üçü kadar şey gideceksin. Yani Monopoly gibi düşün. Hadi bir, iki, üç. Şimdi ben atıyorum. Beş. Bir, iki, üç, dört, beş. At. Bir. Bir.
Bunun arkasıyla onu oynayabilirdin. Arkası satranç gibi biliyorsun değil mi?
Ama beş. Altı. Bir, iki, üç, dört. Oyunu ben kazandım.
Yendin beni, kazandın. O zaman ödüllendireyim seni.
Şimdi. Aa, aa, aa.
Oo, dur bakalım. Şunu da alalım.
Bu da manyak gibi yerine çakıyor. <laughs> Bu da manyak gibi yemek yiyor.
Dur.
Biz anlaşma yaptık altı saat önce.
Evet. Neydi anlaşmayı da anlat.
Anlaşmada köylü gibi yaptık. Bu kadar yapamam. Açığa başlayayım. Şimdi ben atıyorum kazandığım için dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi. dört, iki, üç, dört. beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Oo. Oo. <laughs>
Aa, ben bunu ver.
Ama eline çarptı. O yüzden kabul olmaz.
Oha. <laughs>
Yine beş. bir, iki, üç, dört, beş. Oo, bir, iki, üç, dört.
Maşa bir, iki, üç, dört.
Oo.
Vardı.
<laughs>
Bir.
Altı yaptım.
Aa,
Oo, ödül.
fokus fokus yapar gibi. Hadi ilk, ilk önce sen başla.
Şimdi ben başlıyorum.
İki, bir,
iki, bir, iki.
yedi, altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki.
Yoo, vurdu beni. O zaman bir daha ödül. Açalım bakalım.
Aa.
Hmm.
Hadi başlatıyorum.
Sen başlıyorsun.
Altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yine altı ya. Bu ne ya? Hep altı altı. iki, bir, iki.
Bir, iki, beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Yine beş ya. Bana üç, bir, iki, üç.
Aa, bir geldi. Bir.
dört, bir, iki, üç, dört.
Oh my god. Oha, nereye gitti?
Kaç gelmiş? Git bak bakalım.
<laughs> Ben alıyorum. Çuku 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 çuku.
<laughs> Kaç gelmiş?
Altı gelmiş çuku çuku.
Oo, yendin, yine yendin.
Bir. <laughs>
<laughs> Bir kere de bitti ya. Oo, bu her türlü kazanıyor.
Oyun, oyun yeniden başlıyor. Arkadaşlar şimdi Roblox'taki oyun oynayacağız. Ne biliyor musun? Oyun katil kim? Şimdi Among Us'taki gibi katil kim?
Yemek yiyorduk.
Among Us'taki. Aa.
<laughs> iki üç kaşık kaldı. Katili bulmak için güçlü olmak gerekiyor. Yemek yemek gerekiyor.
Şimdi katil bulunuyor. Bulundu katil. Şimdi buradan birisi katil.
Hangisi sence?
Ne bileyim. Oyna. Oyna.
Acaba hangisi? Hokus pokus. Sen dedektifsin, sen bulursun.
Hmm. Aa, ben ben masumum.
Buldun mu? Sen duydun mu?
Arkadaşlar ben katil geldim. Çağla beni duymuyor ama siz beni duyuyorsun, like atın. Çağla ben masumum. Oyuna başla.
Masumsun. Başlıyorum. İki kaşık kaldı. Bulmam için iki kaşığı tamamlamamız gerekiyor.
Peki doydun mu? Biraz daha koymamı ister misin içine?
Yok. Birazdan video bitecek. Dur bir dakika.
Tamam bitti. Al. Daha yemeyecek misin?
Evet.
Doydun mu?
Yarın bitti.
Yok istersen koyabilirim biraz daha.
Yok. Ay şimdi katil kim?
Tamam. Katil olalım.
Yine sen de oyna. Yok sen tek bir tane karakter. Çağla. Çağla gel. Bence başka odaya gel. Ama bak burada da kişiler var. Burada da kişiler var.
Ben bulayım mı katili?
Evet ama ben katilim.
Ah, sen buldun.
Seni öldürdüm. Tıkladım. Şimdi başka bir yer kaldı.
Öldürdü beni. Öldürdü beni.
Şimdi. Oh! Bir işi dedektif. Oh! Hayır, beni vurdu dedektif. Oyunda yeniden başlıyorum.
Al bakalım. Dedektif. Bunu seviyorsun, iç bakalım. Ne içtiğini de söyle.
Kefir.
Herkes içsin.
Hem de çilekli kefir.
Evet.
Hadi oyuna başla.
Yiğit'in en sevdiği.
Hadi oyuna başla. Bakalım ben neyim? Oo bak ben, ben dedektifim. Çağrı ben dedektifim. Sen nesin? Masum mu? Tamam.
Masum.
Masum. Ne yapayım? Hadi gel bu odaya gidelim. Ben dedektifim. Çerçeve atayım mı? Çıkarttım.
Ah! Hapse attım.
Sen miydin katil?
Yine kaybettim. Yine yakalandım ya. Arada kötü bir şey.
Şimdi oyunu tekrar bir tane değiştiriyorum. Arkadaşlar video bitti. Ne yapalım böyle? Video için kanala abone olmayı unutma.